Herkese merhaba arkadaşlar. Dün gece tanıtılan iPhone modellerine bakıyoruz. İlk serimiz iPhone on yedi. Ee, iPhone'un özellikleri: ekran altı nokta üç inç, yüz yirmi hertz ekranına geliyor. İşlemcisi Apple A on dokuz, RAM sekiz. Kameralara geçelim. Ön kamerası yirmi üç megapiksel. Ana kamerası kırk sekiz megapiksel Fusion. Bir de alttaki kameramız on iki megapiksel ultra geniş arka kamerası var. Bataryası üç bin, üç bin sekiz yüz yetmiş yedi amper. Depolamaları yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki gigabaytlık var. yedi nokta sekiz milimetre kalınlıkta alüminyum cam. Başlangıç fiyatını şu an bilmiyorum. Çektiğim anda. Hemen devam edelim. iPhone on yedi Air. Özelliklerinden bahsedersek altı nokta altı inç ekran, yüz yirmi hertz ekran. Bu da aynı şekilde A on dokuz Pro, on iki gigabaytlık RAM var. Ön kamera yirmi dört megapiksel, arka kamera kırk sekiz megapiksel. Bataryası iki bin sekiz yüz amper, iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir terabaytlık hafızası var. Seçenekleri var. Titanyum cam, beş nokta altı milimetre kalınlık var. Gördüğünüz gibi ipince bir telefon olmuş. Çok güzel olmuş. Çok beğendim ben. Fiyatını şu an bilmiyorum. iPhone on yedi Pro. Ekran altı nokta üç inç, yüz yirmi ekran. Yansımayı önleyici ekran yapmışlar. Apple A on dokuz Pro işlemcisi var. A on dokuz Pro Apple işlemcisi var. on iki gigabayt RAM var. Ön kamera yirmi dört, arka kamera üç tanesi de kırk sekiz megapiksel. Bataryası üç bin dokuz yüz seksen sekiz amper. Depolaması iki yüz elli altı, beş yüz on iki, bir ve iki terabaytlık olanlar. E, tasarım sekiz nokta yedi milimetrelik alüminyum kasa. Renkler turuncu, koyu mavi, gümüş. Ve ilk defa gelen bahar odası soğutma diye bir özellik gelmiş. Onu bilmiyorum. Umarım videomu be-, beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. İyi seyirler.